Şimdi izleyeceğiniz videoda MESİYANİK YAHUDİLİĞİ. Nedir MESİYANİK YAHUDİLİĞİ? Bilmeyenlere bilgi geçmek isterim. Belki biliyorsunuz, tazelemek isterim. MESİYANİK YAHUDİLİĞİ, Yahudiliğin en son noktası. Rothschild ve Rockefeller ailelerinin çocukları MESİYANİK YAHUDİLİĞİ tercih ediyorlar. Yani bir nevi Yahudiliğin bir mezhebi olarak da bazı kesimde kabul ediliyor. Nedir bu? Mesih'in, yani Hristiyanların İsa peygamberine vermiş oldukları eski Yunanca'daki Mesih kelimesini aynı eş anlamda meşah olarak, yani Yahudiler de kendi kollarında İsa'nın Yahudi olarak geleceğini ve dünyanın sonunun geldiğini mesajını veriyorlar. Güneşi değiştirecekler. Nasıl mı?